Rüyada salça görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada salça görmek. Rüyada mevsiminde salça gören kimse, büyük bir rızka ve kazanca ulaşır veya ulaşacağına tabir olunur. Rüyada görülen salça eğer mevsiminde değilse, işinizde zarar edeceğinize veya zarara uğramaya işarettir. Rüyada salça görmek ayrıca genel olarak hem hayra hem şerre delalet eder, iyi ve güzel şeylere işaret ettiği gibi kötü şeyler olarak da değerlendirilir. Rüya sahibi için büyük yıkım ve keder olarak tabir edilir. Rüyada salça görmek derin acılar ve büyük kayıplar anlamına gelir. Diğer yandan da tam tersi şekilde yorumlanır. Rüya sahibi için aksiliklerin ve tersliklerin sonlanmasına, işlerin düzene girmesine ve rüya sahibinin karlı işlere atılmasına yorulur. Rüyasında salça gören kişinin az bir sermaye ile kayda değer bir kazanç elde edeceği şeklinde değerlendirilir. Rüyada salça yemek. Rüya sahibinin işlerin yoluna gireceğini, yakın zamanda sosyal yaşam açısından da rahata kavuşacağına yorulur. Rüya sahibi için hayırlara delalet eden bu rüya ayrıca kişi için fayda ve hayır göreceği şeylerle karşılaşır ve esenliğe kavuşur diye de yorumlanır. Rüyada salça yaptığını görmek. Kişinin iş ve aile hayatı ile sosyal yaşamında bereketli bir dönem geçireceğine delalet eder. Hayırlara vesile olacak bu rüya içerisinde bolluğa ve bunun akabinde huzura kavuşacağına işaret etmektedir. Ayrıca ferahlık ve esenlik olarak değerlendirilir. Rüya sahibi için güzel günlere delalet eder. Rüya sahibi sağlık sorunları olan kişi ise sağlığına kavuşur, keyfi yerine gelir. Dardaysa eli bollaşır ve rahata erer. Rüyada salça dökülmesi. Bu rüya genellikle rüya sahibinin uğraştığı bir iş üzerinde yapacağı yanlış işlemler sonrasında çevresindeki insanlar ile arasının bozulacağına yorumlanır. Ayrıca rüya sahibinin alttan alttan ilerletmeye çalıştığı bir işin peşinde olduğuna, bu nedenle hareketlerinin değişmesine ve tuhaflaşmasına işaret eder. Rüya sahibi, kimseye bir şey belli etmemek için herkesi kuşkulandıran ve şüphelendiren davranışlarda bulunarak tüm dikkatleri üzerine çekecek demektir. Rüyada salça satın almak. Rüyada para ile salça satın aldığını gören kişi büyük bir ihanet ve nankörlük içerisinde olacak demektir. Rüya sahibi kendisine emek veren ve üzerinde hakkı olan bir kişiye büyük haksızlık yapacak ve onu çok üzecek diye tabir edilir. Rüyada salça ekmek yemek. Naif, yumuşak ve anlayışlı olmaya işaret eder. Rüya sahibi sakin ve mülayim olacağı bir döneme girecek, sevecen ve anlayışlı tavırları sayesinde yakın çevresini memnun edecektir.